Bunu farklı olarak düşünürseniz bu uçak firmaları için mesela çok önemli. Düşünün. Yani havacılıkla biraz ilgisi olan varsa bilmiyorum, görmüşsünüzdür belki. Genelde uçak firmalarının filoları olabildiğince tek modelden oluşur. İşte atıyorum Boeing yedi yüz otuz yedi olur. Niye? Parça alıyor adam. Onun için aldıktan sonra bir daha düşünmüyor. Aynı mantık. Standartizasyona gittiğiniz sürece her türlü yapacağınız işte maddi de <clears throat> işletim olarak da sizin için büyük rahatlık. Bu S L A, servis sağlayıcı anlaşması odaklı yapı. Bu da nedir? Bir yerden hizmet alırken ya da siz hizmet verirken mutlaka yapıyorsunuzdur bunu. Diyorsunuzdur ki işte yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz çalışma garantisi taahhüt ediyorum. Bunu taahhüt edebilmeniz için biraz önce konuştuğumuz gibi ölçeklenebilir bir yapınız olması lazım. Niye? Ölçeklenebilir, ölçeklenebilir yapınız yok. Bir uygulama iki tane sunucu üzerinde çalışıyor. Sunuculardan biri gitti. Ne yapacaksınız? O servis sağlayıcı anlaşmasını tutturmanız, o oranı tutturmanız mümkün değil. Ama ölçeklenebilir bir yapınız varsa iki sunucunuz mu var? Bir tanesi gitti mi? Bulutunuz mu var? Hemen yerine koyuyorsunuz. Bunu otomatize hale getiriyorsunuz. Siz farkında bile olmuyorsunuz. Her şey otomatik çalışıyor. Bundan kastımız bu. Süreç olgunluğu dediğimizde bugüne kadar biz her şeyi biraz elimizden geldiğince özveriyle yapmaya çalıştık. Biraz önce dediğim gibi yeni kullanıcı başlıyor. İşte bir H R'la yazışıyoruz, onunla yazışıyoruz, bununla yazışıyoruz. Bu artık çok da yapabileceğimiz bir şey değil. Çünkü I T olarak, I T sektörünün çalışanlar olarak yönetmemiz gereken çok fazla şey var. O yüzden bunu bir otomasyona bağlıyor olmamız lazım. Otomasyon dediğimiz nedir? Yeni kullanıcı geldiğinde insan kaynakları girecek bir arayüze, self-service bir arayüze. Diyecek ki kullanıcının adı şu, soyadı bu, departmanı bu. Önceden tanımlanmış kurallara göre Active Directory'de otomatik olarak kullanıcı yaratılacak. File server üzerinde shared folder'lara hangilerine izin verilmesi gerekiyorsa otomatik verilecek. Sonra da insan kaynaklarına bir tane mail gidecek, kullanıcı yaratılmıştır diye. Kullanıcıya da atıyorum I T'nin sizin bir hoş geldin mailiniz vardır. Otomatik olarak bu gidecek. Bunu siz normalde elle yapıyorsanız bir saatiniz gitti. Gün içinde yan başka bir şey çıktı bunu yaparken. Dağıldınız. Gitti. Boşu boşuna zaman harcamış oldunuz. Böyle gündelik gereksiz şeyleri yaparken daha üst seviyede bakmanız gereken şeyleri de kaçırıyorsunuz. Ya da her şeyi geçtim, oturup bir makale okuyamıyorsunuz bunları yaptığınız için gün içinde. Otomasyon ve süreçlerinizin yeniden tasarlanması bu açıdan çok önemli. Delegasyon ve kontrol. Self-service zaten biraz önce bahsettik. Verdiğiniz yetkiler dahilinde kullanıcılar işlem yapabildiği için sizin yine iş yükünüz azalmalı. Siz en basit, en giriş seviyesi şeylerle uğraşmamalısınız I T yöneticileri olarak. Kullanıcılar kendileri yapmalı. Bir yerde bir hata çıkarsa size gelmeli bu.
Biraz önce dediğim gibi bizim genel bulutumuzda çalışan hepsini biliyorsunuz zaten. Hotmail'den Bing'e, Windows Azure'a kadar hepsi genel bulutta çalışıyor. Bizim avantajımız dediğim gibi bunlarla ilgili bir tecrübemiz olduğu için bunları özel buluta uygularken bizim için çok büyük bir know-how oldu. Özel bulut dediğimizde bir bulut var yine, yani bir yönetim var ama bu sizin şirketinize, sizin kurumunuza, size özel tasarlanmış. Ve istediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz, kontrolün tamamen sizde olduğu bir bulut. Özel bulut deyince içinde bulut geçtiği için bazen şey anlaşılıyor. Bulutsa kontrol bende değil. Özel bulut dediğimiz şey sizin firewall'larınızın arasında. Yönetim tamamen sizde. Sizden başka kimse karışamıyor. Siz istemediğiniz sürece. Yine bir bulutunuz var ama kendi bulutunuz. Kendiniz yönetiyorsunuz her şeyle. Genel bulutta yönetim sizde değil. Siz sadece hizmet alıyorsunuz ama özel bulutta yönetim tamamen sizde. Bu böyle olduğu için de sizin bulut geldiğinde işinizi kaybetmeniz gibi bir şey mümkün değil. İş kaybetme şöyle olabilir. Bulut konusunda yetkin olmayan kişilerde bir eleme olacak ister istemez. Bu yüzden bugünden bulutla ilgili herkese tavsiye ettiğimiz nedir bu, ne yapıyorlar, nasıl yapıyoruz bakmaya başlayın. Özel bulut yani sizin şu an yaptığınızdan çok inanılmaz farklı, yepyeni, sizin için öğrenmesi çok zor bir şey değil. Sanallaştırmayı zaten yapıyorsunuz. Bunun üstünde yönetimi yapmak. Buraları çok kısa geçeceğim. Her şey uygulamalar için en önemli anlayış bu. Biraz önce dediğim gibi uygulamalarınız çalışıyorsa I T olarak iyisiniz. Uygulama çalışmıyorsa mazeretiniz ne olursa olsun sizin için sorun var demektir. Çünkü neden? Kullanıcı uygulaması çalışmıyorsa onun için başka hiçbir şey önemli değil. Hızlı geçiyorum. Platform bağımsız. Burada ne diyoruz? Sizin olan bir yatırımınız olabilir. Başka bir firmanın çözümünü kullanıyor olabilirsiniz. Normalde başka bir firma geldiğinde size diyecek ki Microsoft'un ürünü kullanıyorsunuz. Olmaz. Onları kenara atın. Bizim her şeyimize bizim ürünümüzü almanız lazım. Bir sürü para vermeniz lazım. Böyle bir dünya yok. Sizin platform bağımsız olarak sisteminizi, özel bulutunuzu yönetebiliyor olmanız lazım. Buradan demek istediğimiz ne? Siz System Center'la Microsoft Hyper-V'de yönetiyorsunuz. VMware vSphere'de yönetiyorsunuz. Citrix Xen'i de yönetiyorsunuz. Yaptığınız bir yatırım var. Bunu atmak zorunda değilsiniz. Bizim ürünlerimizle yönetmeye devam edebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir şey. Zaten bizim ürünlerimizi kullanmaya başladığınızda diğer ürünlere yavaş yavaş atacaksınız. Kendi sınıfındaki en iyi performans.
Kendi sınıfında en iyi performans dediğimizde yaptığımız testler var. Bizim Hyper-V üzerinde dört yüz elli binden fazla eş zamanlı SharePoint üzerinde kullanıcı çalışabiliyor. Bizim iç yapımız. Microsoft'un tahmin edersiniz ki bütün altyapısı Microsoft ürünleriyle çalışıyor. Biz bu kendi Microsoft'un özel bulutunu çok iyi kullanıyoruz ve düzgün yapıldığında gerçekten hem kullanıcılar için hem yöneticiler için çok rahat. dört yüz elli binden fazla SharePoint kullanıcısının aynı anda çalışması çok büyük bir olay. Database tarafında, S Q L Server'da seksen binden fazla kullanıcı aynı anda database üstünde işlem yapabiliyor sanallaştırma çözümünün üstünde. Exchange üzerinde yirmi bin tane kullanıcı mail alıp verebiliyor. Bunlar performans açısından da önemli. Burada da şöyle düşünün. Bu üst tarafta, alt tarafta çalışan sanallaştırma çözümünüz ne olursa olsun çok büyük olasılıkla üst tarafta Windows Server kullanıyorsunuz. Windows, Microsoft ürünü kullanıyorsunuz. Üst taraftaki Microsoft ürünlerini yapan firma Microsoft. Alt taraftaki sanallaştırma ürününü yapan da Microsoft olduğunda tahmin edersiniz ki performanslı çalışmasından başka bir şey zaten beklenemez. Bu da çok önemli. Sizin koşullarınıza göre bulut. Biraz önce dedik. E biz şimdi gelip desek ki siz bütün alın veri merkezinizi at dışarı. Biz geleceğiz size. Bizim istediğimiz gibi sistem kuracağız. Saçmalığın daniskası. Sizin koşullarınıza göre olmak zorunda özel bulut. Sizin bir altyapı yatırımınız var, donanım yatırımınız var. Bizim buna uymamız lazım. Sizin koşullarınıza göre bulut dediğimiz kıstas da bu. Burada zaten hep bildiğiniz ürünler. Kimlik yönetimi için Active Directory kullanıyoruz. Yönetim, yönetim için System Center kullanıyoruz ki bugün zaten detaylı şekilde göreceksiniz. Yazılım geliştirme tarafında, burada var mı yazılım geliştirme ile ilgili bir firmada çalışan? Neyse, Visual Studio'muz var. Sanallaştırmada da Hyper, Hyper-V'miz var biliyorsunuz. Özel bulut çok kısa olarak bu demek. Yönetebildiğiniz kontrol tamamen sizde. Altta sanallaştırma çalışıyor. Üstte siz bütün servislerinizi artık bir hizmet olarak görmeye başlamalısınız. Ve bu hizmetleri çok kolay şekilde tek arayüzden yönetebiliyor olmanız. Özel bulutla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? O zaman şöyle bizim genel bulut tarafındaki
Where is the Microsoft Cloud? In reality, it exists in our vast global network of data centers that provide the foundation for a wide array of online services.
bulut için kullandığımız veri merkezleri nasıl, onunla ilgili çok kısa bir video göstereyim.
When you use one of these services, for example, to do a search query on Bing, your request travels from your P C or mobile phone across the internet connected by an extensive global fiber optic network Through our content delivery network nodes, moving at the speed of light to a data center that executes the query and returns the results in a fraction of a second.
Şu anda bize en yakın veri merkezleri Avrupa'da iki tane büyük veri merkezi var. En büyük Dublin'de, İrlanda'da, diğeri de Amsterdam'da, Hollanda'da.
Microsoft's Cloud is comprised of a locally distributed data center infrastructure supporting over two hundred online services. More than a billion customers and twenty million businesses in over seventy countries use these services each year. To deliver cloud computing services for global businesses and consumers within a very cost-effective and sustainable operation, we evolved our data center design strategy.
Bu kadar büyük bir yapı kurabilmek için normal geleneksel şekilde bir veri merkezi kurmaya kalktığınızda bu çok uzun sürüyor.
Traditional data centers take from eighteen to twenty-four months to build.
Neredeyse iki seneye yakın sürüyor.
With our modular approach, we work to reduce costs and deployment time while increasing overall efficiency and sustainability.
Bunu kısaltmak lazım. Çevik olabilmek için, maliyetleri düşürebilmek için. Bunun için de Microsoft tamamen yeni bir yaklaşım geliştiriyor.
In two thousand nine, we opened our Chicago data center that spans approximately ten football fields in size. It is a Generation three facility and was our first deployment of modular compute units to dramatically reduce infrastructure costs and the time to deploy large volumes of compute power.
Bu da nedir? Görüyorsunuz, konteynerlar var veri merkezinin içinde. Konteynerların içinde duruyor sunucular.
In two thousand ten, we began to build our first Generation four data center design, building on the doubling of space and using airside economization as we chose a modular design.
Bu böyle olduğu için de genişlemesi bunun çok kolay. Neden? Konteyneri hazırlıyorsunuz, götürüyorsunuz, kablomasını yapıyorsunuz, elektriği takıyorsunuz, çalışmaya başlıyor.
This technologically advanced facility challenged every industry design standard to significantly reduce water and power use, and it uniquely demonstrates how we have evolved our approach.
Bir de mesela Dublin'de şöyle bir şey yapmışlar.
Our Generation four facility utilizes air-cooled, I T pre-manufactured components the I T packs.
Çok düz bir düşünce ama çok mantıklı bir düşünce. Sene boyunca Dublin'de veri merkezinin olduğu yerde sıcaklık ortalama on iki on üç dereceymiş.
These state-of-the-art pre-assembled plug-and-play modular components can be manufactured in many locations through a dynamic supply chain of locally distributed vendors and use recyclable materials such as steel and aluminum, which are then shipped on-site to assemble.
Şimdi demişler ki biz soğutma için bir sürü maliyet çıkıyor bize. Dışarıda soğuk hava var. Ne yapabiliriz? Veri merkezinin tavanını yer yer sökmüşler. Dışarıdaki soğuk hava girebilsin diye. Hani düşündüğünüzde çok saçma geliyor değil mi? Böyle biri gidiyor, evet, tavanı mı söksek acaba diye.
I T packs allow rapid commissioning of additional compute capacity as the business needs it, reducing the typical two-year construction timeframe in half and reducing capital costs by thirty to fifty percent over the lifetime of the facility.
Ama yüzde otuza yakın verimlilik sağlanmış soğutma giderlerinde.
The I T packs also provide self-contained U P S, along with air handling and evaporative cooling systems to control ambient temperatures, with four cooling modes to ensure the inlet temperature is maintained between fifty and ninety degrees Fahrenheit and twenty to eighty percent relative humidity.
Bir de bu videoda olmayan bizim ayrı bir çözümümüz var.
Microsoft's award-winning cloud infrastructure powers the cloud services our customers and partners use every day.
Bu konteynerları gördünüz. Bu konteynerlar tırların arkasına konuyor.
So the next time you search on Bing, expand your customer services with Windows Azure, communicate with employees via Office three sixty-five, email your family with Hotmail, or challenge your friends to crossword on Xbox Live, you too are tapping into the power of the Microsoft Cloud.
Gezici veri merkezi gibi bir hale geliyor. Bunu şimdi firma isim vermeyeyim. Türkiye'den bunun nasıl olduğuyla ilgili araştırma yapan firmalar var. Geçici olarak mesela çok büyük bir veri merkezi ihtiyacınız var. Microsoft'ta diyorsunuz ki bana bir tane tır yolla. Tır geliyor. Takıyorsunuz kabloları. Bir hafta on gün boyunca ne kadar ihtiyacınız varsa çalışıyor. Ondan sonra gidiyor. Artık yani teknoloji bu mobilite, taşınabilirlik buraya kadar geldi. Hani veri merkezinin mobilitesine kadar geldi. Anlayış Microsoft tarafında böyle. Bununla ilgili var mı sormak istediğiniz bir şey? Ya da genel olarak sormak istediğiniz bir şey?
Ne güzel soru sormuyorsunuz ya.
Ben sorayım. Ee, şimdi Türkiye'nin internet altyapısı herkes tarafından biliniyor. Ee, Microsoft'un şu yönde ön, e, öngörüsü nedir? Yani bulutun, Microsoft tarafında bulutun Türkiye'de yaygınlaşması kaç sene sürebilir? Ya da kaç sene sonra sürebilir? Gelecek.
Vallahi şöyle, Gartner'ın bir araştırması var. Bu çok büyük araştırma yapan bir firma biliyorsunuz. iki bin on dörde kadar bütün dünyadaki şirketlerin yüzde yetmiş sekizi bir özel bulut projesi yapacak. Ve dünyada yine iki bin on dörde kadar genel olarak, özel bulut özel değil, genel olarak gerçekleşecek I T projelerin de yüzde altmış ikisi çalışmayacak. Yani fail edecek. Bu özel bulut gelecek. Microsoft tarafında biz ne yapıyoruz? Olabildiğince network optimizasyonu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü neden? Wide area network kullanıyorsanız, yani internetiniz yavaş bile olsa, eğer onu hızlandıramıyorsak yapılması gereken ne? Olanı daha verimli nasıl kullanırız? Bizim gitmeye çalıştığımız nokta bu. Yani en basitinden Data Protection Manager kullanan var mı? Eski versiyonlarında bizim yedekleme için kullandığımız System Center'ın içinde olan bir ürün. Eski versiyonlarında network optimizasyonuna bu kadar fazla önem verilmiyordu. Çünkü neden? İlk düşünüldüğünde sadece sizin veri merkeziniz içinde çalışacak diye düşünülmüş. Deniyor ki herkesin gigabit network'ü var içeride zaten, çok fazla değil. Ama sonra ne oldu? Buluta yedekleme diye bir şey çıktı. Farklı ofislere yedekleme diye bir şey çıktı. İster istemez bu sefer artık yedekleme yazılımları da D P M'de bu network trafiğini optimize edecek yeni algoritmalar, yeni çözümler geliştirmek zorunda kaldı. Biz de mesela bunu yapıyoruz. D P M iki bin onda bu çok iyi çalışıyor. Ben eski çalıştığım şirkette Türkiye'deki yedeklerin bir kopyasını Amsterdam'a alıyordum. Yeni gelen D P M de iyice güzelleşiyor. Eski D P M'lerde şey yoktu mesela. Ee, siz yedek alacaksınız. İlk senkronizasyon, ilk replikasyon çok uzun sürüyordu. Şimdi on terabayt yedeğiniz var. on terabaytı baştan yollayacaktınız. Şimdi mesela Hyper-V Replica diye bir şey geliyor ki muazzam bir şey bence. Buna şöyle bir çözüm var. Siz yedeğinizi alıyorsunuz bir U S B diski ya da taşınabilir bir şeye on terabayt. Buradan alıyorsunuz. Atıyorum Amsterdam'a gidiyorsunuz. Oradaki sunucunuza takıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz veriyi. D P M'e diyorsunuz ki benim şu tarihteki yedeğim bak bunun içinde ya da Hyper-V Replica'ya. Bu tarihteki içinde sen bunu al. Sadece bundan sonra değişen verileri bana artık yedeklemeye başla. Siz o en baştaki atıyorum on terabayt, on beş terabayt replikasyondan kurtulmuş oluyorsunuz. Bu ne oluyor yani? Direkt bir optimizasyon, hani çalışır halde olmasa da internetinizi daha verimli kullanabilmek için yeni bir çözüm gelmiş oluyor karşınıza. Türkiye'de de internet aslına bakarsanız eskiye göre çok hızlanmaya başladı. Eskiden sadece Türk Telekom'dan biliyorsunuz fiber altyapı alabiliyorduk. Yeni firmalar girdi, hepsi veriyor. Metro internet fiyatları hani şu an çok büyük rekabet olduğu için hakikaten çok uygun fiyatlara gelmeye başladı.
Ee, firmalar da işte Turkcell, Vodafone gibi büyük telkolar da, operatörler de bulut hizmetleri vermeye bu yüzden başladılar. Şimdi çünkü düşünün, eğer bu firmalar verebileceği hizmetin kaliteli olacağına inanmasa, Türkiye'deki altyapının bunu kaldırabileceğine inanmasa böyle bir işe girişmez zaten. Maliyetini geçtim, bir de X firmanın bulut çözümü çalışmıyor diye konuşulması da var. O yüzden internet altyapımız en azından büyük şehirlerde, tabii ki hani gidip İstanbul, Ankara, İzmir'deki şehirlerde ilk aşamada çok inanılmaz verimli bulut çalışacak diye kimsenin bir düşüncesi yok. Ama en azından büyük şehirlerde internet altyapımız günden güne çok iyileşiyor. Biz de olan internet altyapısında olan bant genişliğini daha iyi kullanmak neler yapılabilir? Bunu devamlı geliştirmeye çalışıyoruz. Ama tabii genel bulut iki ay sonra tamam her şeyimiz genel buluta geçecek diye bir şey tabii ki yok. Burada da Microsoft tarafındaki biraz önce dediğim gibi güzellik ne? Sadece genel bulut ya da sadece özel bulut kullanmak gibi zorunluluğunuz yok. Özel bulutunuz var. Bir bölüm uygulamanızı genel buluta taşı, taşıyorsunuz. Genel buluta taşıdığınız uygulamaları da yine System Center üzerinden yönetebiliyorsunuz. Yine tek ekran üzerinden yönetebiliyorsunuz. Yani genel buluttaki şey için ben yine gireceğim bir yerlerden, garip yerlerden yöneteceğim diye bir şey yok. Ee, giriyorsunuz mesela en basitinden Virtual Machine Manager'ı açıyorsunuz. Orada bulutlarınızı gösteriyor size. Genel bulutunuzu da gösteriyor. Özel bulutunuzu da gösteriyor. Varsa hibrit olarak kullan. Hibrit bulut bu arada şey, işte bu hem genel hem özel aynı anda kullanılan bulut demek. Hepsini gö- görüp yönetebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir şey düşündüğünüzde. Çünkü neden? Şey olarak düşünün. Diğer türlü olsa özel bulutunuzu yönetmek için ayrı bir tane I T elemanınız olması lazım. Genel bulutu yönetmek için ayrı bir tane elemanınız olması lazım. Bunları koordine edecek üstlerinde başka birinin olması lazım. Ama bu tek bir çözüm kullanıyorsanız bütün elemanlarınız yönetebileceği için hem maliyet olarak eleman maliyeti hem zaman olarak olması gereken bu. Gidilmesi gereken yöntem bu.
Şimdi aklıma takılan bir soru var. Şimdi büyük firmalar mesela diyelim Coca-Cola firması. Siz de biliyorsunuz ki bunlarda I T departmanı ikiye ayrılıyor. Normal I T bir de endüstriyel I T, bu formüllerin oldu. Şimdi bu tarz firmalar güvenlik olarak e, yani böyle bir şey olumlu olarak karşıladılar mı? Hani bilginiz var mı? Sonuçta milyon dolarlık işte firewall'lar, gerekli serverlar, bir sürü yazılımlar alınıyor. Hepsini bir kenara atıp ya da ne bileyim direkt bulut ku- yani ne kadar şey olacak, yeterli olacak bulut bilişim.
Yok, zaten bizim dediğimiz kesinlikle aldığınız milyonlarca dolar ya da beş bin dolar bile yatırım yaptıysanız bunun kenara atılması değil. Bunun hiçbir mantığı yok. Bizim çözümümüzün sizin olan altyapınıza uyması lazım. Büyük firmalar çok olumlu yaklaşıyor. Neden? Büyük firmalar için buluta geçmek daha iyi.
Buluta geçtiğinde ne oluyor adam? Server update ile uğraşmıyor. Yeni patch çıkmış, işte security update çıkmış. Bununla uğraşmıyor. Bunu onun için yapan birileri var. Tek baktığında ne oluyor? Servis seviyesi anlaşmasına bakıyor, yüzde doksan dokuz nokta doksan beş. Çalışmadı mı? Az veriyor parayı. Tazminat veriyor. Büyük firma, Coca-Cola dediniz. Coca-Cola örneğinden gidelim. Coca-Cola için bu daha iyi bir şey. Çünkü niye? İçerideki I T'si bu sefer daha çevik hale geliyor. İçeride oluşacak çözümlerle uğraşmaya başlıyor sadece. Büyük firmalar daha da genel buluta taşınmak için uygun aslında yapıları. Çünkü buluta, genel buluta ne kadar büyük ölçekli geçerseniz sizin için hem birim maliyeti olarak hem yönetim olarak o kadar daha büyük, daha fazla fayda sağlamış oluyorsunuz ve isim veremiyorum şu anda, hani hepsi daha şey aşamasında olduğu için, teklif aşamasında olduğu için ama büyük, bu bulutu kullanmak için hazırlık yapan çok büyük firmalar var. Ki hani bunu yapmaya başlamış da reklamları çıkıyor. O yüzden ben de rahat rahat söyleyebiliyorum. Turkcell KOBİ'lere bir bulut hizmeti vermeye başladı şimdi. Vodafone KOBİ'lere bulut hizmeti vermeye başladı. Onlar için de çok iyi. Çünkü neden? Çok kolay yönetilebilir bir şey. Olan altyapılarını kullanabiliyorlar. Olan donanımlarını kullanabiliyorlar. Üst tarafa çözümü uyguladıktan sonra düşük maliyetle çok güzel katma değer yaratabilen, çok da güzel hizmet verebilen bir sistemleri oluyor. Büyük firmalar için bir de neden daha kolay? Büyük firmaların zaten internet bant genişlikleri çok fazla. O yüzden sorun yaşamıyorlar. Başka var mı sorunuz?
Şeyi merak ediyorum. Normalde dediniz Turkcell ve Telekom, eee, özür dilerim, Vodafone bulut hizmeti veriyor diye. Peki bulut hizmeti vermek için gerekli bir belge vesaire gibi bir şey var mı? Yoksa atıyorum dört beş sene sonra her firma bulut hizmeti verebilecek duruma gelecek mi?
Hukuki tarafını çok iyi bilmiyorum açıkçası şu an için ama buluta özel bir şey ol- olduğunu düşünmüyorum açıkçası benim bilgim dahilinde. Şey olabilir, hani hosting'e girdiği için belki hosting şirketlerinin hepsinin biliyorsunuz S T K'dan izin alması gerekiyor. Öyle bir şey olabilir. Kesinlikle şu anda kesin bir şey söylemiyorum. Hani devlet tarafından bu da hosting olarak kabul ediyor olabilir. Çünkü bizim hukuki sistemimiz biraz garip biliyorsunuz. E, olmayan şeyleri hazır kanun var, bunun altında kabul edebilirim diye garip garip uygulamalar oluyor. Onu bilmiyorum ama mail atarsanız bana bizim hukuk departmanıyla görüşeyim. Orada nedir hani bulutun durumu diye bilgi vereyim size.
Yani çünkü rekabet açısından büyük ihtimalle bazı firmaların elinde tutması biraz sıkıntı yaratabilir. En azından küçük ölçekli firmaların da bu işe girebileceği olabilir var mı?
Ya bu işe girmek zor bir şey değil açıkçası. Şu an hani isim vermeyeyim, hosting firmalarından bunu yapan var. Büyük olan da var. Çok büyük olmayıp yapan da var. Çünkü neden? Bunun size zaten çok büyük ekstra çıkardığı bir maliyet yok. Siz zaten bir sanallaştırma çözümü kullanıyorsunuz bir hosting firmasıysanız. Bir yatırım yapmışsınız. Bunu yönetmek için de üstte bir şey kullanıyorsunuz ya da kullanmıyorsunuz. E, System Center'ı aldığınızda ki System Center'ın da zaten maliyetleri diğer muadil ürünlere göre inanılmaz düşük.
Zaten sizin için yolun yüzde doksanı bitmiş oluyor. Bundan sonra sizin ihtiyacınız olan bu bulutu yönetebilecek yetkinlikte sadece eleman bulmak. Çünkü gerçekten hani şey için demiyorum. Aa adam tabii Microsoft ürününü övüyor gibi değil. Başka ürünler de geçmiş hayatımda çalıştım. System Center kullanması inanılmaz kolay bir ürün. Size sağladıkları raporlama, otomat, otomasyon, bunlar yani böyle ilk kullanırken şey olacaksınız. Amiyane tabirle söylüyorum. Ben bugün ne kadar amelelik, bugüne kadar ne kadar amelelik yapmışım ya. Ne kadar saçma işlerle uğraşmışım. Hani yeni bir kullanıcı girdiğinde şirkete ben niye bunu teker teker önce Active Directory'e giriyorum, kullanıcıyı yaratıyorum, Exchange'e gidiyorum, Exchange'de kullanıcının mailbox'ını yaratıyorum. İşte mailbox'ına otomatik olarak işte B C C yapması gerekenler varsa falan filan diyorsunuz ki ben bunlarla niye uğraşmışım? System Center'dan giriyorsunuz Orchestrator'a. Diyorsunuz ki şu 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 olursa bir tane böyle oluşturuyorsunuz. Şöyle olursa böyle olsun, şöyle olursa böyle olsun. Bu kadar. Yeni kullanıcı geldiğinde insan kaynakları gerekli bilgileri giriyor. Ondan sonra siz eliniz bile sürmüyorsunuz. Çok şey geliyor şu an biliyorum hani. Olur mu ya öyle şey? Yani bunun için bir sürü iş yapmak lazımdır falan filan ama gerçekten değil. Online demolar var. Private Cloud için de var. Windows Server iki bin on iki için de var. Bunlara girin bakın. Çok basit. İlk mantığını kavradıktan sonra ki bunun mantığı da şey. Visio'da çizdiyseniz bir şeyler zaten tamamen aynı mantık. Şu olursa bu olsun, bu olursa bu olsun, bu olmazsa bu olsun, burada hata çıkarsa bana mail göndersin gibi bir iş akışı düzenliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Başka sorunuz yoksa Microsoft Virtual Academy diye web sitemiz var bizim. Vaktimi de aşıyorum. Bu site I T profesyonellerine yönelik online eğitim. Tamamen ücretsiz. Şu an için İngilizce ama bunun Türkçeleştirmesi devam ediyor şu anda. Çok yakın zamanda dersleri Türkçe olarak da alabilmeye başlayacaksınız. Arayüz de Türkçe olacak. Tamamen yani lokalize edilmiş Türkçe bir halde erişebileceksiniz. İçerik devamlı yaratılacak. Burada şöyle bir güzel durum var. Sadece Microsoft'un merkezi tarafından yaratılan içerikler olmayacak. Bizim özellikle M V P'lerimiz tarafından yaratılan içerikleri de buraya koyacağız. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi biz Microsoft içindeyiz. Microsoft'un ürünlerini tamam tasarlıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz ama sonuçta Microsoft'un içinde çalıştığımız için zaman zaman dışarıda piyasada neler oluyor bazen kaçırabiliyoruz. Ama bizim M V P'lerimiz müşterilerle birebir çalışıyorlar. Birebir proje yapıyorlar. O yüzden her seviyeden müşterinin ihtiyacı olan ne? Eğitim tarafında da böyle, altyapı tarafında da böyle bildikleri için e, hepsini de tanıyorsunuz zaten. Hepsinin de bilgisi olabilecek en üst seviyede insanlar olduğu için onların yarattığı içerikleri de buraya koyacağız ki sadece hani yurt dışından olan şeyleri Türkçeleştirip koymuş olmayalım. Bu yüzden Türkçe, özellikle ben Türkçe içeriğe çok önem veriyorum. Türkçe içeriği fazlalaştırmaya çalışıyorum. Teknet tarafında da bunu yapmaya çalışıyorum. Burada da böyle. Türkçeleştirilmesini istediğiniz, şu Türkçe olsaydı, şuna ana dilimize ulaşabilseydik iyi olurdu dediğiniz şeyleri lütfen bana gönderin. Ki sizden gelen istekleri de ben diyebileyim ki bakın benim Türkiye'deki I T prolardan böyle bir talep var. Bunu yapmamız lazım diyebileyim. O yüzden en ufak şey bile olsa girin mesela Teknet'te deyin ki ya Teknet'te şöyle bir döküm var. Bu niye Türkçe değil? Bu Türkçe olsa güzel olurdu. Gönderin. Bunları elimizden geldiğince biz Türkçeleştirmeye çalışacağız artık. Bunu şey olarak düşünmeyin. Video mu var hoşunuza giden? Microsoft'un web sitesine girdiğiniz bir tane video gördünüz İngilizce. Mail atın. Bu videoyu Türkçeleştirseniz de bu video çok güzel. Bunların talebi sizden gelsin ki dediğim gibi çok büyük bir yapı olduğu için biz bazen gözden kaçırabiliyoruz bu tip şeyleri. Sizden gelen istekler olduğunda ama en azından çok daha rahat bunları yapabilme imkanımız oluyor. Buraya da üye olmanızı tavsiye ederim. Hani şu an İngilizce dersler var. İngilizce takip edebiliyorsunuz. İngilizce başlayabilirsiniz. Ama çok yakın zamanda dediğim gibi Türkçe dersler de gelecek. Olan derslerin Türkçeleri de konulacak. O yüzden burayı bence mutlaka en azından dediğimiz gibi bulut geliyor. Buradaki eğitimleri kullanarak bulut hakkında kendinizi ücretsiz Türkçe yetiştirebilmiş olun. Var mı sorusu olan? Çok teşekkür ederim o zaman dinlediğiniz için. Etkinliğin gerçek sahiplerine veriyorum şimdi sözü.
Hocam bir link mi verecektiniz server iki bin on iki ile?
Onun kayıt formlarını doldurun isterseniz. Oradaki mail adresine de ben mail olarak göndereyim herkese. Olabilecek hani kullanacağınız linkleri.
Bunu alabilir miyiz ya?
Tabii tabii sunumları da göndereyim. Kendi hesabınızı mı?
Şimdi ufak bir ara vereceğiz çay kahve için, hani e, şey istemiyoruz. Arda arda sunumlar olmasın. Çok sıkılmayalım, boğulmayalım. Ufak bir ara verelim.